Merhaba.
Olur.
<laughs> Nasılsın hocam? <chuckles>
İyiyim Erol Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sağ ol. İlk podcast'imiz, ilk yayınımız. Bakalım hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Aynen, aynen. İstersen seni bir tanıyalım. Buyur.
Tabii. Ben Sorgu Aydın, tenis antrenörüyüm. Tenis antrenörlüğü yapmaktayım. 15 yıldır aktif olarak İstanbul'da önde gelen kulüplerde işte performans antrenörlüğü, altyapı sorumluluğu, tenis koordinatörlüğü, baş antrenörlük gibi konumlarda görev aldım. Pandemiyle beraber insanlar biraz daha spora, özellikle de tenise çok fazla yöneldiler ve talep arttı. Bu sebepten dolayı ben de bireysel antrenörlüğe geçiş yaptım. Son bir yıldır bireysel olarak çalıştırdığım oyuncularım var. Bireysel olarak çalıştığım yetişkin oyuncularım var. Bu şekilde mesleğe devam ediyorum.
Harika. Pandemi dedik, hani tenis için şey diyorlardı, en güvenli spor.
Evet.
Tabii uzakta kalınca, şey olunca, 30 metre gibi böyle bir uzaklık güvenli kılıyor galiba tenisi.
Evet. Ya hem kortun büyüklüğü hem böyle aranızdaki sosyal mesafe denilen şey bu dönemde hepimizin öğrendiği aslında tenis kortunda bizim sürekli uyguladığımız bir şey.
Evet. Evet, doğal olarak.
Ve dolayısıyla en güvenilir spor olarak bu dönemde özellikle pandemi döneminde tenise çok fazla talep arttı. Hatta branş değiştirip tenise geçenler de oldu. Farklı bir branştan tenise geçenler de çok oldu. Teniste devam ediyorlar.
Evet, vallahi camianın büyümüş olması güzel bir şey.
Evet, büyüdü.
Hocam bugün seninle başlangıç olarak hem de tenise başlama yaşı ve işte çocuk tenisi konusunu bir irdeleyelim istedik.
Tabii.
Neler şey yapıyorsun tenise, hani baştan başlayalım. Kaç yaşında başlayalım? Kaç yaşında başlatalım çocuklarımızı gibi böyle çok beylik bir soruyla topu sana atmış olayım.
Yani tenise aslında 5-6 yaşlarından itibaren her yaşta başlanabilir. Genel kanı 6'dır aslında bununla ilgili ama çocuğun yeteneğine ve fiziksel durumuna bağlı olarak 5 yaşında başlaması mümkündür. Hatta yeterli donanıma sahipse, tabii burada belli kriterler var. İşte boyu, yaşı, fiziği, durumu, fiziksel durumu, bu tarz durumlarda 4 yaşında bile başlanabilir. 4'e kadar inilebilir yani başlamak için. Tabii bu yaştaki çocukların tenis eğitimleri hani yaşlarıyla doğru orantılı gitmesi gerekli ve basit kuralları ve teknikleri gösteren bir süreç aslında. Bu yaşlarda çok fazla çocuğun üzerine de gitmemek lazım.
Tabii. Yani önemli olan <clears throat> sevmesi, her şeyde olduğu gibi. Hani severek gittiği bir şeyi eğer ömür boyu da özellikle hani eğer yeteneği de varsa ki o zaman zaten hani bunun üstüne bir kariyer inşa edilecekse tabii ki sevmesi önemli, değil mi?
Aynen öyle.
Yani.
Uzun bir süreç. Yani devam çok fazla kriter var. Yani başladıktan sonra devam ettirecek mi, sevecek mi, korta her defasında severek mi gelecek, derste eğlenecek mi?
Evet.
Yani o kadar çok kriter var ki eğitim var, eğitim sistemi var. İyi bir sporcu, iyi bir tenisçi olmak için erken yaşlarda tenise başlamak faydalı.
Evet.
Tenise başlama yaşı ilerledikçe aslında başarı oranı azalıyor. Örneğin yani 14 yaşında tenise başlayan bir sporcunun profesyonel olma oranı çok düşük. Yani yok denecek kadar az. Eğer performans tenisi yapılacaksa, bu yola doğru bir yönlendirme olacaksa süreç çok uzun. Fakat ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu yaşlarda hani çocuklarda çok fazla profesyonelleşme edası olmadan amacın hani tenisi sevdirmek, kortta eğlenmesini sağlamak, onun hayatına güzel bir şeyle dokunmak olması diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Değil mi? Hatta bir röportajda Andre Agassi söylemişti. Ben tenisi hiç sevmedim demişti adam. Ama çok çok güzel oynuyordum, çok da iyi para kazanıyordum.
Evet. Evet, evet, evet.
<chuckles> Oyun stiline de bakınca aslında yani modern zamanların tenisçisi olmasına rağmen aslında gayet klasik şey bir stili vardı adamın. Tutuşu olsun, şeyi olsun.
Aynen öyle.
Fazla spin değil de hani ben şeyi biri bana hediye etmişti. Şimdi hangi tarih hatırlamıyorum ama Udemy'de bir kursu var adamın. Hala var mı bilmiyorum ama orada söylüyordu. Hani nasıl sanki böyle nasıl çok yüksek spinle şeyle veya ne bileyim taktiksel olarak şeyle değil de hani nasıl işin kolay kolay tarafından oynanılabilir gibi biraz gösteriyordu orada da. Yani belli ki adam çok çok severek yapmadı.
Evet, evet.
O kadar zirvede olmasın.
Babayla çok babayla çok problemli bir süreç yaşadığını biliyoruz tenis kariyeri boyunca.
<chuckles> Hı. Evet.
Ya bu yani çok küçük yaşlarda tenise tanışan çocukların tabii ki onlara çok fazla faydası var.
Evet.
Bu hani spor olsun, farklı bir branş da olabilir. Fakat küçük yaşlarda buluştukları için ana temel esas yaptıkları şeyi sevmesidir diye düşünüyorum.
Evet.
Her şeyde. Peki, <clears throat> yani başlamanın ne gibi bir faydası oluyor tenise? Hani ilerideki, hani tenis oynamasa bile çocukta ne gibi bir faydası oluyor? Ne kadar, niye yani erken başlattığımızda hayatta ne gibi bir artısı oluyor bunun? Tenis ve başka alanlarda diyelim.
Ya tenis bireysel bir spor. Çok genç yaşlarda, küçük yaşlarda tenise başlayan çocuklar belli bir seviyeye geldikten sonra, özellikle de maç oyununu, maç yapmayı öğrendikten sonra kendi planını, stratejisini, kendi kararlarını almasını öğreniyor. Yani bu aslında çok küçük yaşlarda tanışabileceği çok güzel bir özellik. Tabii bununla kısıtlayamayız. Kazanmayı, kaybetmeyi, başarıyı, başarısızlığı, yani kort içinde yaşadığı durumlarda mücadele etmeyi, problem çözmeyi öğreniyor. Çünkü kort içinde tek başınasınız aslında. Yani kortun bir tarafında rakibiniz var ama siz tek başınasınız ve birçok psikolojik durumla başa çıkmayı öğreniyor.
Evet. Yardım almadan.
Onun dışında sorumluluk sahibi oluyor. Küçük yaşlarda spora başlamak, düzenli antrenmana gelip gitmek, tabii belli, ailelerin çok desteği oluyor bu konuda ama bir yerden sonra sorumlulukları kendileri almaları gerekiyor. Bu da sorumluluk sahibi olmalarına yardımcı oluyor. Kötü alışkanlıklardan uzak duruyor. Kötü alışkanlıklara yönelemiyor çünkü sporun içinde olan birisi zaten onun bilincinde oluyor. Bunu da erken yaşlarda öğrenmiş oluyor. Tabii stresle baş etme yöntemleri, çıkış yöntemleri, stresli durumların içinden çıkış yöntemleri çok önemli. Bunları öğreniyor. Etik durumları öğreniyor. Disiplin davranışları gelişiyor. Yani bir antrenmana düzenli gelip gitmek, antrenman içinde disiplinli hareket etmek, çalışmak, işte antrenörünüzün söylediği şeyleri yapmak, hakkını vermek diyelim. Yani disiplinli bir şekilde hareket etmeyi öğreniyor.
Evet.
Tabii kendi kişisel hayatında da, kendi özel hayatında da ona birçok olumlu faydası oluyor. Konsantrasyonu, dikkat seviyesi artıyor spor yaptığı için. Bu tabii özel hayatına da yansıyor çocuğun. Okul hayatına da yansıyor. Sosyalleşiyor. Sosyal bir birey oluyor. Bizim tenis turnuvalarının ortamları çok güzeldir. Tenis antrenmanları çok güzeldir. Güzel arkadaşlıklar edinir çocuklar. Bu yönden sosyalleşme özelliği de kazanıyorlar aslında.
Tabii fiziksel olarak ne kazanıyor dersek saymakla bitmez. Yani fiziksel olarak her şeyi gelişiyor çocuğun.
Evet.
Yani antrenmanlarda yaptığı koşma, durma, zıplama, atlama gibi hareketleri sayesinde bacak kuvvetleri gelişiyor. İşte ön sezinlemesi gelişiyor. Buna bağlı olarak tepki zamanı hızı, patlayıcı kuvveti becerisi gelişiyor. Yani çeviklik, çabukluk, hareketlilik becerileri gelişiyor, kemik kuvveti gelişiyor.
Evet.
Yani say say bitiremeyiz bunu. Ben hani aklıma gelenleri söylüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet.
Yani vuruş çalışmaları sayesinde ince motor becerileri gelişiyor. Genel beden koordinasyonu gelişiyor çocuğun. Buna bağlı olarak kaba motor becerileri gelişiyor. Ve bunların hepsine çok erken yaşlarda sahip olmaya başlıyor. Bu çok artı bir özellik hayatı için. Bağışıklık sistemleri güçleniyor. Sağlıklı beslenme alışkanlığı ediniyor çocuk. Yani bir yandan spor yaparken bir yandan sağlıklı beslenmeyi de öğreniyor. Buna dikkat etmeyi öğreniyor.
Evet.
Kalp dolaşım sağlığının gelişimi sağlanıyor. Yani düzenli tenis oynamak zihinsel, fiziksel çocuğu olumlu yönde etkiliyor. Ve tabii bu psikolojik olarak da birçok olumlu yönde hayatına katkı sağlıyor.
Tabii bunlara bir de, ahlaki yönden yani fair play açısından da <clears throat> kendini aynen geliştirmesi, hani, turnuvalarda veya özel maçlar oynanırken de, insan bazen, hani, karşısındaki belki hayatta ve kariyerinde çok güzel yükselmiş insanları görüyor ama belki o insanın da aslında ne kadar kuralları kendi şeyinde esnetme serbestisi gösterebildiğini görünce aslında bazen bir fikir sahibi olabiliyor insanın hayatında nasıl, ne şekilde, hangi ahlaki mevhumların henüz tam oturmamış olduğunu yetişkinler için bile söylüyorum yani aslında.
Sportmenlik. Aynen. Aynen. Yani bu aynen.
Yani, top çalan bir CEO mesela yani şeyi <chuckles> düşün yani.
<laughs>
O zaman artık yani o kariyerde de nasıl geldiğini de görüyorsun adamın.
Ya sportmenlik, centilmenlik, o etik davranışların hepsini aslında çocuk küçük yaşlarda öğreniyor.
Bilmiyorum ülkemizde.
Yani
Evet.
çocuğu alıp bir turnuvaya götürdüğünüz zaman çok zor bir maç geçirebilir, yenilebilir, kaybedebilir.
Evet. Evet.
Ama gidip rakibinin elini sıkmak zorunda. Onu tebrik etmek zorunda.
Evet. Hı hı.
Bu aslında çok güzel bir davranış ve çok küçük yaşlarda başlayan çocuklar aslında bunu da çok erken yaşlarda öğreniyorlar.
Doğru. Doğru diyorsun hocam. Vallahi. Peki, burada, Antrenörler açısından, sen birçok çocuk, küçük yaştan itibaren çalıştırıyorsun.
Evet.
Sen bir antrenör açısından neye dikkat edilmesi lazım? Hani bu podcast'i veya bu yayını dinleyen veya izleyen bir tabii ki bir antrenör çoğunu biliyordur veya hepsini anlatacaklarını biliyordur ama en azından hani ebeveyn olarak, nasıl bir antrenör veya antrenörün yokluğunda hani en azından hani bu kavramların bazılarını, bir şekilde bir antrenmanda hayata geçirebilmesi açısından nelere dikkat edilir yani çok genel hatlarıyla?
Yani öncelikli olarak ebeveyn olarak çok önemli bir konu var. Çocuğunuzu yani spora başlattığınız zaman hemen böyle bir profesyonelleşme edası çizmemek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çocuğun tenis çok uzun bir yol. Çocuğun devam edeceğini, etmeyeceğini kestiremezsiniz.
Tabii.
İleride şartların ne olacağını bilemezsiniz. Belki de çok kısa sürecek tenis hayatı. Bilemeyiz.
Hı hı.
Onu orada tutmaya çalışmak önemli bence.
Hı hı.
Kortta tutmaya çalışmak, yaptığı şeyi sevdirmeye çalışmak daha önemli. Öbür türlü baskıyla hareket ettiği zaman çok fazla sağlıklı bir durum ortaya çıkmıyor. Yani görüyoruz, oluyor bu tarz durumlar. Çok küçük yaşlarda psikolojik baskı uyguladığınızda kazanmalısın, işte bunu görüyoruz, turnuvalarda da oluyor, yaşıyoruz.
Hı hı.
Kazanman gerekiyor, şampiyon olman lazım gibi durumlara çok fazla girmeden, yani profesyonelleşme edasına çok fazla girmeden süreci takip etmek lazım.
Evet. Hı hı.
İlgisini görmek lazım. Seviyor mu? Çocuk ne kadar ilgili? Zaten belli bir süreden sonra belli taşlar yerine oturuyor. Başlarda bu tarz bir yola girmeye gerek yok diye düşünüyorum ebeveynler için özellikle. Aynı şeyler antrenörler için de geçerli. Antrenörlerin de çok küçük yaşta, 5 yaşında, 6 yaşında tenise başlamış bir çocuk için hemen bu yola girmesini çok doğru bulmuyorum. Önce biraz oyunu sevmesini sağlayalım.
Hı hı.
Oyunu sevsin, kortu sevsin, yaptığı işi sevsin, yaptığı işi iyi yapsın.
Evet, çok önemli.
İyi bir sporcu,
Yenmekten ziyade yapabileceğinin en iyisini yapmış olmak. Onu ya hayatta her şeyde aslında yani çoğu şeyde.
aynen.
30 tane işe başlıyorsun. Birkaç tanesi güzel bir şekilde bitiyor. Ama hepsini de güzel bir şekilde, yapabileceğinin en iyisini yapmış olmak.
<chuckles> Evet.
<clears throat> Hayatta insanı öne taşıyan şey.
Yani çok fazla baskı uygulamak bu bazen bir fiziksel hareketle de olabilir, kelimelerle de olabilir.
Hı hı.
İnanın çocuğun aklına kazınıyor.
<clears throat> Doğru.
Çünkü o korta çıktığı zaman aklından birçok şey geçiyor.
Birçok şey düşünüyor. Kendini beğendirme duygusu var, kaybedeceğim duygusu var. Yani birçok şeyle aslında mücadele ediyor. Bu yaşlarda çok fazla bu tarz durumlara çocuğu sokmamak lazım. Yoksa onu mutsuz ederiz ve spor kariyeri çok kısa sürer.
Evet.
Antrenörler olarak da aslında yani her zaman bu yaş grubu ne olursa olsun ben öyle düşünüyorum. Ama küçük yaşlarda çok daha önemli. Çünkü başlangıç etabı, başlangıçtaki durum çocuğun belki geleceğini, yani o spordaki geleceğini belirleyecek. O yüzden zevkle çalışmalıyız. Zevkle çalışmalıyız. Aktif olmalıyız kortta diye düşünüyorum. Yani onların bir çocuk olduğunu da unutmamalıyız bunu yaparken.
Evet.
Yeri gelince onun yerine de kendimizi koymalıyız. Yani ne düşündüğünü, ne hissettiğini, neler yaşadığını hissetmeliyiz. Çok küçük yaşlarda doğru ekipmanla oynadıklarına bir dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu yaşlarda raket seçimleri özellikle önemli. Top seçimleri, antrenman içindeki kullandığımız toplar önemli.
<clears throat> Evet.
Çünkü her yaş grubuna, her seviyeye göre toplarımız var. Doğru seviyeye, doğru seviyeye ve yaşa göre toplarla antrenman yaptırmalıyız diye düşünüyorum. Çocukların kendi fiziksel durumlarına ve yaşlarına uygun raketle tenis oynamaları çok önemli. Çünkü öbür türlü sakatlık da olabilir ve doğru performans alamazsınız oradan.
Evet.
Ve tabii iletişim çok önemli.
Bir de sanki eğer, hani, yanlış ekipmanla, yanlış şeyle, deneyip başarısız olduğunda bir öğrenilmiş bir çaresizlik gibi bir durum da belki olabilir.
Evet.
Yani ben yapamıyorum, başkaları yapabiliyor ama ben beceremedim bu işi gibi.
Evet. Yani diyorum ya, onun ne hissettiğini de biz de görmeliyiz, yaşamalıyız.
Aslında kendi suçu değil ama.
O yüzden takip etmeliyiz. Yani bu ekipmanından olsun,
Evet.
antrenmanına kadar düzgün planlama gerekiyor.
Evet.
Gelişimini, hedeflerini, başarmaları konusunda onlara aslında pozitif kılavuzluk yapmak gerekiyor. Yani her çocuğun kapasitesi aynı olmayabilir. Hepsi farklı
Hı hı.
sürede öğreniyor olabilir.
Evet.
Çünkü bütün hepsinin özellikleri birbirinden farklı aslında.
Doğru.
Yani o yüzden onlara uygun antrenmanı vermemiz gerekiyor.
Yaş grubu ne olursa olsun.
Evet. Ya onlar da sonuçta bir insan. Her insan nasıl individual, kendi şeyini, kendi becerisi ve bugüne kadarki yapmış olduğu, edinmiş olduğu hayat tecrübesi çerçevesinde bazı şeyleri daha iyi, daha kötü yapabiliyorsa aynı şey çocuklar. Yani çocuklarımızın aslında insan olduğunu hep hatırlamamız lazım yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet hocam. Vallahi benim aklımda daha fazla bir soru şimdilik yok. Daha anlatmak istediğin bir şeyler varsa konuyla ilgili olarak seni dinliyoruz.
Yani daha fazla anlatmak istediğim bir şey yok abi <laughs> şu anda.
<chuckles> Tamamdır.
Yani bu başlangıç etabı çok önemli bir etap.
<chuckles> Hı hı.
İlk defa da bir sporla tanışıyor olabilir. Başka bir spor dalına gidip tenise de gelmiş olabilir. Ben aslında böyle branş olarak ayırmıyorum.
Aklıma şimdi bir soru geldi.
Tabii.
Tenisin yanında peki mesela hangi başka bir branş buna tamamlayıcı veya hani onun eksik bırakabildiği tarafları şey yapabilecek, giderebilecek, önünü açacak ne olabilir?
Çok küçük yaşlarda ya aslında bütün sporları yapabilir.
Hı hı.
Bütün sporlarla haşır neşir olabilir çocuk. Çünkü daha bir seçim içerisinde değil çok küçük olduğu için.
Hı hı.
Futbol da oynasın, basketbol da oynasın. Kendi becerileri gelişir aslında. Ama çok küçük yaşlarda ben tamamlayıcı olarak jimnastiği görüyorum.
Hı hı.
Yani jimnastiğin etkili olduğunu düşünüyorum. Belirli bir süre jimnastiğe giden çocuğun esneklik ve esneklik durumlarının çok ciddi yani başlangıç noktasından daha kaliteli yerlere geldiğini biliyorum. Daha önce oyuncularımda denedim.
Hı hı.
Tenis oynayan oyuncularımın bir kısmını jimnastiğe yönlendirdim. Ve çok başarılı sonuçlar aldık bu konuda.